وَقَدْ كَانَ لِعَطَاء السُّلَمِي rahimallahu teala. Ata es-Sülemi Hazretleri muhannethûne yahdimûnehu fî beytihi. Evinde ona hizmet eden muhannesler varmış. Muhannes çift cinsiyetli insanlar. Şimdikiler gibi sonradan dönme değil ama ha. Doğuştan adamda çift cinsiyet var. İki alet birden var yani. Böyle insanlar var. Bunlara hunsa, muhannes deniyor. Yani bunların fıkıhta bir takım hükümleri var. Doğuştan çift cinsiyetli yani. Böyle insanlar varmış onun evinde. Ona hizmet ediyorlarmış Ata Süleymi Hazretlerine. Yuvaddi'unehu. Ona abdest suyu hazırlıyorlarmış. Abdeste falan yardım ediyor. Hizmetçileri varmış yani böyle muhannes. Çift cinsiyetli yani. Ne olduğu belli değil. Fekile lehu, ona dediler ki Ella testekzira haulâi en yekûnû fî beytik. Ya dedi bunların evinde olmasından tiksinmiyor musun yani? Çirkin görmüyor musun bu şeyleri yani? Dediklerinde mübarek dedi ki vallahi innehum indi atharu min nefsi. Vallahi bana göre onların nefsi benimkinden daha temiz. Ve akalle zunuben, akallu zunuben. Onlar günah hususunda benden daha az günahkar. Ve akallu lirriyai, ve onlar benden daha az riya yapıyorlar. Ve nifakan, ve nifak ikiyüzlülük bakımından da benden daha azlar yani. Fe keyfe estakziruhum. Nasıl onları çirkin göreyim ki? Yani düşünün. Allah bir kula bir takım meziyetler verirse onun imtihanı olur o. Allah sana ilim mi verdi? İlim senin imtihanın olur.
Allah.
Allah sana mal mı verdi? Mal senin imtihanın olur.
Allah.
Allah sana malı verdi, fakir fukaraya veriyorsun. Allah için verirsen kazandın imtihanı. Ama desinler diye verirsen kaybettin. Allah sana ilim vermiş. Hayra kullanıyorsun, anlatıyorsun. Allah için yapıyorsun, kendini beğenmiyorsun. Kazandın imtihanı. Ama insanlar desinler ya ne güzel anlatıyor ya. Şu hoca bilmediği şey yok maşallah. Böyle söylesinler diye yapıyorsan kaybettin imtihanı. Allah sana güç kuvvet verdiyse onunla imtihan olursun. Allah sana sanat meslek verdiyse onunla imtihan olursun. Ama düşünün adamın böyle bir meziyeti yok. İmtihanı ona göre hafif olur değil mi?
Aynen.
Şimdi düşünün yakışıklı bir adamın imtihanı, güzel bir kadının imtihanı ayrı ayrıdır kendine göre değil mi? Ama muhannes, hunsa, çift cinsiyetli birisi var.
Yakışıklı adam yakışıklılığıyla övünebilir. Gücüyle, kaslarıyla. Güzel kadın güzelliğiyle övünebilir. Ama hunsa bu ya, neyle övünecek? Neyle kendini beğenecek, değil mi? Mübarek de işte öyle diyor. Onlar bana göre diyor benden daha temizler. Benden daha az günahları var ve riya yapacak durumları da yok. Ben diyor ilim sahibi birisiyim. İlmimle belki de kibire düşerim, ucuba <laughs> düşerim. Ama onların böyle bir derdi yok yani. Ucupla imtihan olmuyor. Güzellik çirkinlikle imtihan olmuyor. Hizmetçi zaten zenginlikle imtihan olmuyor. Neyini beğenecek yani? Değil mi? Yaptığını Allah için yapıyor. Diyor mübarek, nasıl onları çirkin göreyim? Onlar benden daha iyi durumdalar diyor. Tabi o da mübarek tevazudan söylüyor ama yani söylenilenin gerçeklik payı var mı? Var tabi, değil mi? Bak teraziye koyunca öyle çıkıyor iş.